Volkswagen Tiguan'la beraberiz. Yolculuğa başladık. Ufaktan trafik var. Hadi abicim, niye bekliyorsun? Ablacım mı abicim hadi. Hadi. Vaktimiz yok fazla. Hızlı hızlı gidelim. Bağcılar tarafına gideceğiz. Bağcılar Meydan. Zaten Bağcılar'dayız. Mahmut Bey'den Bağcılar Meydan tarafına gideceğiz. Ufak bir işlerimiz var. Trafiğe takılmadan, herhangi bir şey olmadan önüme atladı. Ya biz hatalıyız ya o hatalı ama atlamayacaktı. Atlamaması lazımdı bence. Centilmenlik yapabilirdi diye düşünüyorum. Burada ID4 varmış. ID4 almış biri. Bunun da güzel de. Ya Volkswagen elektrikleri güzel ama kokpit bölümünde bu ekran, dijital ekran bölümü falan böyle biraz daha genişletilse, normal Volkswagen Tiguan gibi olsa çok hoş görünür. Ufak ekran yaptığı zaman insan alasaya olmuyor. Alasayı olmuyor, cümleye bak. Alması gelmiyor. Türkçe katil olduk. Burada bir A7 var. Ne bu arabalar böyle? Burada bir çakarlı kurye var. Kurye sinirli. Memur abiler. Memur mu desek artık. Kamera açısı nasıl bilmiyorum. Her zaman da bu cümleyi kullanıyorum. Umarım iyidir. Şöyle geçelim. Arkadaşlar, kasislere geldiğiniz zaman aracınızı düşünüyorsanız freni bırakın kasis bölümüne tam geldiğiniz zaman. Araba esnesin. Esnemezse lastikler fren sıktı halde döndürecek kendini mecburen. O yüzden böyle şeylere girmeyin. Hadi Kartal. Ve sağ sinyal verelim. O kadar çok video dolmuş ki artık korkuyorum. Telefon hafızası bir anda dolacak. Saklama alanınızı yönetin diye. Video kapanacak diye. Kulağım da arkada, biraz camımız kirli ya. Geçen yağmur yağdı. Ondan olması lazım.
Abi şimdi ne bekliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hadi. Yol da açık. Bak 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 bak. Kendini atıyor bir anda. Ehliyete de az kaldı. Şu ehliyet o zaman tamamen cadde boyu bölümünden çıkıyoruz. Otoban bölümüne geçiyoruz. Artık buralar bize standart geliyor. Standart paket olarak caddede video çekiyoruz. Eskiden ara sokak vardı. Onlar da güzel izleniyordu. Hala izlenir mi bilmiyorum. Ama o zaman heyecanı da farklıydı. O zamanın ne bileyim insanların yaş ortalamaları da düşüktü. İzleniyordu şahsen. İnsanlara merak duygusu içerisinde bırakıyordu. Şu an öyle değil. Şu an insanlar farklı şeyler istiyor. Yani ne bileyim, polis beni yakalasın istiyor. Görmek istiyor böyle şeyler. Veya kaza yapayım. Veya polisten kaçayım istiyor. Yol ver. Şöyle atlayalım. Yokuş aşağı gaza basma taraftar değilim. Bazı arkadaşlar yani hızlı akan gençler basıyor. Hem yakıt gidiyor aşırı derecede yokuş aşağı. Hem de gaza basmadığımız sürece kendi rolantisine gittiği için yakıt tüketimi çoğunlukla 0 ile 2 arası, 0,2 arasında dolaşıyor. O yönden güzel. Burası hafif eğimli. Hızımızı alamadık o yüzden. Şu ufak bir vites atsak, yok vites geçmiyor. 2000 devire gelmeden, 1.5 devire gelmeden vites geçmiyor.
Şöyle ufak tefek kanalizasyon kırıkları var. Onlar lastiğin anasını ağlatıyor. Ayıptır söylemesi. İşte bu kırmızı ışıkta durdu. Bize duralım. Durmayalım. Bize durmayalım. Işık. Bunun ışığı biraz geçersiz kalıyor çevreye göre. Yoksa kurallara uyan insanlarız yani. Bu tarz şeyler yapmayız. Motorcu şeridime girmeyin. Kaza olsa senin de başın yanar, benim de başım yanar. Ama benim başım daha çok yanar maalesef ki. Şöyle şuradan sola kaysak güzel olur. Araba gelmiyorsa iyi. İyi gelmiyor. Kar yağdı, çok güzel. Dedim ki yerler tutacak. Dedim ki yerler tutacak işte. Tuttuğu zaman da araç ESP kapattığı zaman normal karsız alan, buzsuz alanda ESP kapattığımız zaman tekrar ESP devreye giriyor bir şekilde. Bunu hala nasıl kapatacağım çözemedim. Dedim buzlu alanda çok güzel yanlarız. Maalesef ki kar kıvamında tutmadı. Tutmadığından ötürü güzel karda video maalesef. Bu eski kar gibi yağsa, eskiden baya baya yağıyordu, böyle yerler tutuyordu. Da eskilerimizin söylediğine göre bir ay süren bile varmış böyle yağış olduktan sonra o soğuğu dinmemesi. Bize de öyle bir şey bekliyorduk. Maalesef ki olmadı. İnşallah ileriki haftalarda böyle <clears throat> karlı bir gün görürüz. Hadi abicim yeşil yandı, gidin. İnşallah yetişiriz ya. Yeşil ışığa kalmak istemiyorum. Hadi Polo, hadi Polo, hadi Polo. Ha, yetiştik. O da güzel. Bu ışıklar bizi mahvediyor bizi ya video konusunda. Sizin de izleyici olarak canınız sıkılmasın diye böyle yerleri çoğunlukla kesiyoruz. Herhangi bir durma kalkma noktasında. Ama inşallah yeşil yanar, hızlı hızlı gideriz şimdi.